Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 340 metrekare arsa içerisinde köşe başı 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, özel otoparklı, özel yüzme havuzlu mükemmel bir villa sunumu için geldim. Bu arada villayı tanıtmadan önce anlatayım. Köşe başı, kimseyle iç içe olmayayım, tamamen böyle izole bir hal alayım derseniz tam da aradığınız bir ev değerli arkadaşlar. Çünkü önünde büyük bir cadde var. Caddeden sonra hazine arazisi var. Tabi bahçe duvarlarının üzerinde çimçitler yapmış. Tamamen izole bir haldesiniz. Zaten dış cephesini Sinan'a teşekkür ederim. Gösteriyor. Filmli camlar yapılmış. Yani içeriden dışarıyı görüyorsun. Dışarıdan da içeriği görme şansınız yok. Böyle bir giydirme yapmış. Sağında solunda patlak taş dediğimiz antresit renginde taşlar kaplamış. Beyaz renk düşünülmüş. Gerçekten de güzel. Otopark alanından başladık değerli dostlar. Otopark alanımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Tabii böyle peyzaj tarzı bir şeyler yapmış. Ağaçlandırma, cüruf koymuş. Güzel dekoratif taşlarla dekor vermiş. Gerçekten güzel olmuş. Tabii havuzlu bir ev. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Çim alanlarını falan da göstermek açısından güzel bir çim ekimi yapılmış. Böyle çam ağaçları, dekoratif ağaçlar kullanılmış. Tabii gece görüş şekli de fevkalade güzel. Her tarafına aplik lamba düşünülmüş. Devam edeceğiz. Tabii dediğim gibi bahçe duvarlarının üzerinde çim çitleri koyarken tamamen izole bir hal almış. Burada bahçeyle ilgili takım taklavatınız olursa depo yapmış burada. Bahçe, el takımları vesaire burada depoda stoklayabiliyorsunuz. Havuz başına geçeceğiz. Havuz başına geçmeden burada da sabit bir barbekü alanı düşünülmüş. Gayet de güzel olmuş. Havuz çalışır vaziyette. Sabahlı sistemleri, havuz merdiveni, havuz şelalesi veya kobrası nasıl arzu ederseniz o şekilde yapılmış. Daha doğrusu denge deposu ve motor dairesinde böyle gözden ırak, yani biraz uzaklaştırmış. Sinan kardeşimi şöyle karşıya alacağım. Binanın yan cephesini de göstermek açısından gayet güzel. 340 metrekare arsa içerisinde değerli arkadaşlar. Arsa da çok önemli. 340 metre arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak. Zaten bunun en güzel şeyi de giriş katında oda olması. Tabii biz videoya başlarken böyle bazı şeyleri atlıyoruz. Ev aynı zamanda akıllı ev sistemleriyle yapılmış değerli arkadaşlar. Şimdi tekrar geliyoruz. Hem otopark alanı hem de yaya giriş kapımızı Sinan kardeşim tekrar gösteriyor. Burada solar elektrikten de yanan iki tane lambamız var. Yani yaya giriş kapısından geldiğinizde bunlar enerjisini genelde güneşten alıyorlar. Solar lambalarımız bu şekilde ışık ve aydınlatma veriyor. Tabii Alper kardeşim evin iç temizliğini de yapmış değerli arkadaşlar. Çelik kapının girişindeyiz.
Diğer evlere benzemiyor. Diğer evlere benzemiyor. Çelik kapımızı açtığımızda hemen burada bizi bir vestiyer alanı karşılıyor. Sinan kardeşimi içeri davet edeceğim. Koridorda da anlatacağım çok şeyler var. Tabii buradan geldiğinizde elbisenizi, ayakkabınızı asabileceğiniz alan, akıllı ev sistemleri demiştim. Ekranımız burada gördüğünüz üzere. Burada dünyanın neresinde olursanız olun bu uygulamayı cep telefonunuza indirdiğinizde elektriğinizi kapatabiliyorsunuz, panjurunuzu kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, suyunuza müdahale edebiliyorsunuz. Burada da salona geçeceğiz. Salona geçmeden çift panelli güzel lake kapılarına kapılarımız var. Ortadaki avizemiz gerçekten güzel. Hemen karşı tarafta antrestrenk ve led ışıklı televizyon ünitesi düşünülmüş. Çıtalar kullanılmış, duvarlara güzel lambalar düşünülmüş. Led ışıklar, spot lambalar, klima tesisatları duvarların içerisinde düşünülmüş. Gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Buradan da bahçe alanına çıkış için sürgülü kapı hem burada hem karşı tarafta havuza çıkış için çok da güzel düşünülmüş. Tabi sensörler var burada gördüğünüz üzere. Yangınla ilgili olası bir sıkıntı çıktığında hemen alarm öter, sizi bilgilendirebiliyor. Tabi giriş katı bitmedi değerli arkadaşlar. Salonu tanıttıktan sonra tekrar koridora geçiyoruz. Koridor kısmında bizim bir el yüz yıkama yeri, tuvalet alanımız mevcut. Aynı zamanda duş yeri de koymuş. Orada da nişler yapılmış. Mutfağa geçmeden önce alt katta giriş kısmında güzel bir yatak odamız var. Hemen yatak başları vavyen şeklinde, sağında solunda aplik, led ışıklar, spot lambalar, ortadaki tekli avize. Odanın içerisinde de hem ışık aydınlatma açısından hem de bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Bütün kapılarda panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Şimdi geldik en özel yere. Yani bir evde en hanımların beğendiği yere, yani mutfak kısmına. Mutfak kısmına geldiğimizde hakikaten çok hoş bir mutfak yapılmış. Tezgah komple çipstone, hem üstü hem alın kısmı siyah granit evye, gayet güzel bir mutfak alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi burada modern çalışmış set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi vesaire. Buzdolabı ve fırın yeri, mikrodalga yerinde karşı duvara almış. Dediğim gibi şu anda ön cephesini komple cam giydirme yapmış, filmli camlardan yapılmış. Biz dışarıyı görebiliyoruz. Dışarıdan kimse bizi görmüyor. Aynı zamanda onun bir de o camlar biraz daha farklı, ısı konusunda da engellemesi var. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları verilmiş. İki katlı 340 metreden arsadan bahsediyoruz.
Üst kata çıkacağız zaten zemin ve birinci kat. İki katlı dubleksten bahsediyoruz. Alın kısımları beyaz, üstü galaksi siyahı dediğimiz granit malzemelerle basamaklar yapılmış. Kare korkuluklarımız var. Antresit renginde. Sinan kardeşim şu anda merdiven kovanını gösteriyor. Hem çıtalarla hem çift açılımlı pencereyle güzel bir şekilde dekor verilmiş. Ortadaki avize de keza öyle. Yukarıya çıktığımızda inanılmaz güzel bir koridor karşılıyor bizi değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gene sensörlerimiz var ortadaki ledlerle beraber. Ne yapıyoruz? Hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odamıza geçtiğimizde ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Çok geniş, güzel, ferah bir şekilde düşünülmüş. Yatak başları vavyen şeklinde, led ışıklar, spot lambalar mevcut. Tabi odanın hemen yatak başlarının karşısında da televizyon sistemi düşünülmüş. Burada televizyon ünitesi yeri. Altı sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere güzel ışık aydınlatma için pencere. Burada da genişçe, ferahça bir balkon alanımız var. Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. Tabi ebeveyn banyolu demiştim. Hemen banyoya da bir göz gezdirelim değerli dostlar. Banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere altı sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere ve güzel bir pencere. 120'ye 120 şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Tuvalet alanı hemen arkamda gördüğünüz üzere güzel bir Hilton dolabımız var. Aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut değerli dostlar. Burayı da bu şekilde tanıttıktan sonra, yani ikinci odayı tanıttıktan sonra şimdi üçüncü odaya geçmeden genel banyomuz var. Sinan kardeşim banyoyu böyle üstünde durmayacağım. Klasik malzemelerle yapılmış. Işık aydınlatması çok güzel bir şekilde düşünülmüş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet geniş, ferah bir banyodan bahsediyoruz. Şimdi üçüncü yatak odasının içerisine gireceğiz. Üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere önümüz tamamen böyle güzel giydirme, cam giydirme yapılmış. Açılabiliyor, silinebiliyor bu malzemeler. Gördüğünüz üzere son derece geniş. Özellikle odaların zeminleri laminat parke, seramik görünümlü laminat parke, antresit rengini andıracak şekilde. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Dolabı karşıya koyabilirsiniz. Tabi dediğim gibi klima tesisatları duvarın içerisinde, gayet hoş bir ev değerli arkadaşlar. Tabi biliyorsunuz ki Miraç Emlak olarak biz 3 milyon 500 bin liraya da evi tanıtıyoruz. Hatta son 3-4 günde en uygun evler neredeyse biz oradaydık. Bazen de böyle kaliteli evler de paylaşıyoruz. Çünkü biz bütün Türkiye, hatta bütün Avrupa'ya hitap ediyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odamızın içerisine geliyoruz. Dördüncü yatak odamızda gene aynı şekilde vavyen şeklinde. Tabi aplik lambalar, yani güzel lambalar kullanılmış burada. Gene antresit renginde spot ve gün ışığı led lambalarımız mevcut. Ortadaki avize.
Çok zamanınızı aldım değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Bugün sizler için 340 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, akıllı ev sistemleriyle donatılmış güzel bir ev gezdik değerli arkadaşlar. Tabii Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani burada ev sahipleri istiyor, biz de tanıtıyoruz. Yani biz piyasayı yükseltmiyoruz emlakçı olarak. Hatta biz istiyoruz ki en uygun olsun, sirkülasyon olsun, sürekli satış yapalım diye uğraşıyoruz. Maalesef ki Türkiye şartlarında fiyatlar artık gerçekten ciddi boyutlara geldi, yükseldi. Bunu ben müteahhiti de suçlu görmüyorum. Aynı zamanda ben de inşaat yapıyorum. Maliyetler gerçekten ciddi anlamda yüksek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız bir maliyetleri vardı. Bir de %20, %30 kar harçlarını koyuyorlar. Bu güzel evin fiyatı 9 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 9 milyon 750 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Evle ilgili bir iki detay daha vermem gerekiyor değerli arkadaşlar. Didim sınırları içerisinde herhangi bir gayrimenkulünüz veya aracınız var ise takasımız söz konusudur. Yani Didim sınırları içerisinde takasa açık olan bir villadan bahsediyoruz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.